Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kurbanlıkları yıkayacağız. Ee, geçen Kurban Bayramı'nda da yıkadık kurbanlıklarımızı. Dedim ki gelenek bozulmasın. Ee, onca işin gücün arasında bunu da sıkıştıracağız inşallah. Bu arada bugün Arife günü. Ee, kurbanlıkları kesecek olduğumuz yerin hazırlığını yapıyorduk. İşte videoyu izlemişsinizdir. Ee, orası bitti. Ee, şimdi kurbanlıkları yıkayacağız. İşte son kez onları işte böyle mutlu etmek istiyorum. E, streslerini atsınlar. Bu gece tertemiz uyusunlar. Böyle üzerlerinde tortu, tezek falan olmasın. Öyle düşündüm. E, şimdi içeri gideceğim. Yiğit'e de dedim ki gel işte bir kameramanlık yap bana işte yıkarken. Yiğit'in de kuzenleri var. Tabii yani onları kuzenlerinden koparıp buraya getirmek olmuyor. Oyun oynuyorlardı. Yani yine tekiz. Abim arkada e, semaveri falan kuruyor. Yarın gelen e, müşterilerimize diyelim artık, bizden kurbanlık alan müşterilerimize e, ikramlarda bulunacağız. Onun hazırlıklarını yapıyor. Tamamıyla tekiz. Kurbanlıklarımızı yıkayacağız ama. Hadi çiftliğe girelim ve başlayalım. Hi guys bro. Merhaba kızlar. Yukarı çıkmadan önce yedirmiştim inekleri. Ee, şimdi kurbanlıklara doğru ilerliyoruz. İşte bizim kurbanlıklarımız burada. Gülbeyaz, Sürmeli ve Yayla kızı. Üzülmüyorum desem yalan olur arkadaşlar. Tabii ki de içim buruluyor. Ee, ama Allah'ın emri yerine gelecek. Bakın yarın e, kesilecekler. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Bir süreden beri et yemeyen insanlar et yiyecek. Tabii ki de kurbanlığı dağıtırsak, yani kurban niyetini taşır, kesip de dolaba doldurursak hiçbir işe yaramaz. Et satın almış oluruz, başka bir şey değil. Ee, en az ben kendi şeyimi söyleyeyim. Yıllardan beri Allah kabul etsin, keserim kurbanımı. Ee, en az yedi yere veririm ve öyle şey de vermem yani, öyle bir kilo falan da vermem. Dolu dolu veririm. Bana da az bir şey kalır. Çok şükür ben et sürekli alabilen yani durum durumum var. Dışarıda da gidip yiyebiliyoruz. İşte çocuklara da yedirebiliyoruz. Evde de yiyebiliyoruz. Çok az kendime ayırırım. Gerisini komple dağıtırız. Sizler de dağıtın. E, stok yapmayın yani. Kurban kesmiş olmazsınız. Sadece et satın almış olursunuz. Onu da sizlere söyleyeyim. E, şimdi kızlar. Bakın kirlenmiş benim kızlarım. E, bunları bir rahatlatalım değil mi arkadaşlar? Böyle kurban öncesi e, Arife günü iyice rahatlasınlar. En azından rahat rahat bir gece geçirsinler e, diye düşünüyorum. Şimdi ya hıçkırık da tuttu beni, kusura bakmayın. Kesik kesik konuşuyorum. Şimdi hemen suyumuzu ayarlayalım. Şu üstten fışkırtarak ineklerimizi yıkayalım. Aynen, en son burada kullanmıştık hortumu. Ben de diyorum nereye gitti bu hortum? Buraları yıkamıştık. Şimdi hortumumuzu alacağız. Ee, bakın abim de burada işte masa, sandalye, semaver, işte bulaşık, el yıkama sabunu falan filan, e, rulo peçete. Yani böyle gerekli olabilecek e, şeyleri buraya getiriyoruz. O masa orada kalmayacak. Sadece böyle ya olur da işte yağmur falan yağıp da ıslanmasın diye brandanın altına çektik onu. O masa bayağı bu tarafa doğru gelecek ya da şu karşıya gider. Yani maksat gelen e, böyle bir tadımlık tatlı çayını alsın, içsin. E, genelde de kimse gelmiyor. <laughs> Yani böyle e, on kişi gelir gelmez diye tahmin ediyorum. Ama biz her sene gene böyle hazırlığımızı yapalım. Ne olur ne olmaz, bakarsınız gelen olur. Mahcup olmayalım diye hazırlığımızı yapıyoruz. Çayımızı, tatlımızı getiriyoruz. Şu hortumu alalım da asıl işimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve kurbanlıklarımızı yıkamaya başladık. Hava çok güzel. Bayağı bir sıcak, boğunak, nemli bir hava var. O yüzden öyle sıcak su, ılık su falan yapmayacağım onlara. Bildiğiniz böyle gözeden gelen, bakın kuyruğunu kaldırıyor çünkü <laughs> hoşuna gidiyor. Görüyor musunuz? Bakın kuyruğunu kaldırıyor. Kızım. Şimdi hepsini böyle gevşetiyorum. Bunları da gevşeteceğim. Sonrasında sıvı sabunla birlikte şuralarından da aşağıya. Şuraları şöyle. Bu arada kilo tahmininde bulunabilirsiniz şimdiden. Ee, yarın sizce bu hayvanlar kaç kilo gelir? Ee, Gülbeyaz kaç kilo gelir? Sürmeli kaç kilo gelir? Ve ay kızı kaç kilo gelir? Ay kız da fena değil, toparladı yani. Son işte yirmi gün kala falan, bir ay kala hastalanmıştı. Midesi rahatsızdı. Şu anda fena değil. Hasta olmasaydı çok çok iyi olurdu. Hani etçi bir hayvan. Öyle et tutan bir hayvan bu. E, neydi? Ay kızı. Ama nasip böyleymiş. Şöyle iyice gevşeteyim. Bir de şu üst demire çıkıp oradan su tutacağım onlara.
İşte şuradan. Şöyle. Şu an şey yapıyorum yani kirleri gevşesin istiyorum. Birazdan köpük vuracağız onlara ya. Oh, şu an ben bile şey yaptım ha. Heves ettim yani. Şu üstü de saç olunca daha çok sıcak oluyor çiftliğin içi. Ee, dışarıda yirmi derece ise içerisi oluyor otuz derece. Çatıdan kaynaklı yani şuradan. Oh, ay kızı. Rahatla kızım, keyfine bak. Nefes bile almıyor. O kadar ki rahatlıyor şu anda. Oh. Evet. Şimdi köpüğü alalım. Çok detaylı <laughs> köpüklerken çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi Yiğit'i kandıramadık. Ama ineğimizi görüyorsunuz değil mi? Nasıl yıkadım onu. Çok da köpürmüyor. Hani kirli diye köpürmüyor. Ama temiz oluyor yani. Şuradan da alayım bir kat. Şöyle. Şöyle. Güzel. Şu tarafını da dön kızım. Şöyle kuyruğunu da.
Gülbeyaz yani bitti. Bakın tertemizlik her tarafına kadar. Samet abisi onu temizledi. Şimdi sıra sürmeli de. Sonra altlarını da yıkayacağız. Bu akşam tertemiz yerde yatacaklar benim kızlarım. Şimdi bunu yıkayayım. Sana da köpük banyosu. Şöyle bir görsel alalım da kızımdan. Sonra ben onu böyle mıncıra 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 her tarafını köpürteceğim. Yani yapıyorum ama köpük kayboluyor arkadaşlar. Kirden galiba. Şimdi yıkayacağım ben bu kızımı. Bakın köpüğü görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Şimdi bunu da şöyle şöyle bir yıkayalım. Evet. Sürmeli kızım da tamam. Bakın mis gibi oldu. Şimdi ay kızım. Ay kız da maşallah tertemiz yani ha. Bir şeysi yok. Bu zaten temiz bir inekti. Böyle pisliğine falan yatmayan bir inekti. Ama bu da bize yar olmadı maalesef.
Evet, bu yılda kurbanlık yıkama videosunu es geçmedik Allah'ın izniyle. Hayvanlarımızın gönlünü yaptık yani. Yapıyoruz da. Şöyle sana da hemen köpük. Hemen bu kızıma da köpük. Bakın pırıl pırıl oluyorlar. Evet. Kızım vurma kuyruğunu laş luş uyana bu yana ya. Ay kızımıza da kesemizi attık. Şöyle. İyice su ile de yıkayalım. Ay kız. Kızım. İnşallah memnun etmişimdir sizi. Ben de geçirdiğiniz süre babında. Benden şikayetçi olmazsınız inşallah. Temennim o. Vurmadım, kızmadım. Ha, kızmışımdır da vurmam yani. Vurmadım. O yüzden sakın benden şikayetçi olmayın. Ben sizi üzmemeye çalıştım. Ay kız da tamamdır. Şimdi altlarını yıkayacağım güzel cenekten. Şöyle alayım suyumu. Bir şey yapalım, tam yapalım değil mi? Yaptıysak tam yapalım. Şöyle. Sakın vurma bana. Bu işlem de tamamdır. Şu anda acıktılar. Ee, yemlerini vereyim. Arpalarını, samanlarını vereyim. Tuzlarını vereyim. Ah, yesinler bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kızım. Şimdi arpa verecek size Samet abiniz. Bol keseden arpa. Bugün Arife günü sizin gününüz. Al bakayım. Şöyle.
Yemlemelerini yaptım. Bir de şöyle çekelim kızlarımızı. Bakın. Pırıl pırıl. Gayet temiz. Karınları doymuş. Sabaha kadar da yiyecekler. Bol bol muhabbet edin kızım. Ee, yarın ilk önce e, teyzemin ineklerinden bir tanesi kesilecek. O videoda yarın sabah e, yayında olacak. Erken yayınlayacağım. Kurbanlık indirme diye video. Onlar da gelecek birazdan. Çekim yapar. Yarın sabah da izlersiniz. Ee, teyzemin ineklerinden bir tanesi kesilecek. İkinci olarak Gülbeyaz. Ee, ondan sonra Sürmeli. Ondan sonra Ay Kızı. En sonunda teyzemin ikinci ineği. Toplamda beş tane inek kesilecek. Yarın bizim burada. Evet. Hayvanlar kurudukça daha da güzel parlamaya başlıyorlar. Çok güzel oldular arkadaşlar. Benim üzerime tuttu yani. Bu temizlik, banyo. Gerçekten çok yoğun bir arife günüydü. Şükürler olsun bütün işleri hallettik. Biz burada uğraşıyoruz. Evdekiler yukarıda tatlıydı, börekti. Ee, ev temizliğiydi. Annemin dolabı yenilendi. Onun temizliğiydi. Diğer arife günlerine nazaran bu daha yoğun geçti. Çok şükür kaza bela olmadan hepsi halloluyor. Yani birkaç gün önce boşa stres yapmışım, onu anlamış oldum. Yani hepsi yetişti. Hani stres yapınca sanki her şey halloluyor gibi. Ama öyle değil. Stres yapmamak lazım. Ee, çiftlikten de çıkacağız şimdi. Bakın abim tavukları çağırıyor. Ha, teyzemin inekleri var. Onları indireceğiz. O videoda yarın sabah görürsünüz. Kurbanlık indirme. Bir de ben bakalım çekeyim ya. Bir kurbanlık indirme videosu. Bakarsınız patlar. Hiç belli olmaz. Ee, bu video bu kadardı. Yüreğime su serpildi. İçimde şimdi çok yoğunuz. Ya dedim yıkamasam mı ne yapsam işte yoruldum da çok. Ee, yıkamasam mı dedim. Sonra bir cesaretle inekleri yıkamaya karar verdim ve başardım da. En azından içerimi rahatladım, vicdanımı rahatlattım.
Ee, öyle. Yarın kesilecekler. İster istemez insan üzülüyor. Ben keseceğim kurbanlıkları. Kurbanlık videosu yayınlayacak mıyım? Kesim videosu yayınlayacak mıyım? Çok yorum geliyor bununla alakalı. Yani birebir böyle kafasını falan keserken yayınlamam. Yayınlasam bile izleyemezsiniz. Telif yer, kaldırılır, ceza alırım. Ee, gerek yok. Ama tabii ki inekler çözülürken, belki yere yatırılırken gibi e, çekebiliriz. Turgay Usta da yarın ilk defa e, kafa kesmeyi deneyecek. Bir ineğin kafasını kesebilir. Dedi kesebilir miyim diye sordu bana. Dedim bu soruyu soruyorsan kesebilirsin. Demek ki cesaretin var. Ki kesilebilir yani. Et hani şeye e, meyilli bir insan Turgay Usta, böyle kasaplığa diyelim meyilli bir insan. Kesebilir. Ben on yıldan beri kesiyorum. Artık tabii ki şey oldu yani ben de hani hani ustalaştım da demeyelim, biraz ben şey yapmayayım kendimi de. Alıştım artık. Bıçağı da güzel vururum. Tek bıçakta kesmeye çalışırım. E, hayvana eziyet etmem. Etmemeye çalışırım. Neyse, bu videoda böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.